Murat Kurum'dan İmamoğlu'na, genel başkanını arkadan hançerlemeye devam et. A K P'nin İ B B adayı olan Murat Kurum Doğu ve Güneydoğu Anadolu İstişare toplantısında C H P'li rakibi Ekrem İmamoğlu'na sert ifadeler ile yüklendi. Kurum İmamoğlu'na, sen git, liderim, dediğin o genel başkanını arkasından hançerlemeye devam et dedi. otuz bir Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Türkiye'nin gözü kulağı İstanbul seçimlerine odaklandı. İstanbul Eyüp Sultan Kültür Merkezi'nde düzenlenen Doğu ve Güneydoğu Anadolu İstişare toplantısında konuşan İ B B adayı Murat Kurum, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sert ifadeler ile yüklendi. Kurum'un konuşmasından satır başları şu şekilde. İstanbul'umuzun beş yılı ziyan edilmiştir. İstanbul'un iş bilmez ellerde ve beceriksiz yönetim altında çok zaman kaybettiğini ifade eden Kurum, şunları kaydetti. İstanbul'umuzun beş yılı ziyan edilmiş, heba edilmiştir. Sadece reklamla, algıyla, polemikle, bu koca beş yıl geçmiştir. İsrafı bitirdik deyip o boy boy dizdikleri arabalardan daha fazlasını, bir türlü kime verdiklerini açıklayamadıkları o araçların iki katını bugün şimdi hizmet aracı olarak kullandıklarını görüyoruz. İsrafı bitirdik deyip yüz yetmiş beş milyon lira tabelalara reklam bütçesi ayırdıklarını görüyoruz. İsrafı dibine kadar yaptıkları, beş yüz elli milyon lira para harcadıkları o konserleri görüyoruz. Yarı zamanlı belediyecilik yapan, arada sırada belediyeye uğrayan başkan çıkmış dün yine, bir parmak eksilterek, el mi sallanır, demiş. Hani bizim işaretimiz var ya, Rabia işaretimiz. Üstüne tüm AK Parti'mizin seçmeniyle bu yetmezmiş gibi dalga geçip, Allah size akıl fikir versin demiş. Bu nasıl bir kibirdir ya? Kibri emin olun, o aklının önüne geçmiş. Neyle dalga geçiyor, bizim işaretimizle dalga geçiyor. Ne var bu işarette? Bu işarette tek bayrak, tek millet var, tek devlet var, tek vatan var, bunu neyinden rahatsız oldun? Sen bizim birliğimizden, beraberliğimizden mi rahatsız oldun? Sen git o yabancı büyükelçilerle masada olmaya devam et. Biz, sen istesen de sen istemesen de milletimizin masasında, milletimizle el ele kol kola yürümeye yirmi iki yıldır olduğu gibi yine devam edeceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu göndermesi. C H P'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden Ekrem İmamoğlu'na yüklenen Murat Kurum şunları söyledi. Sen git, beş yıldır olduğu gibi yol yürüdüğün, liderim, dediğin o genel başkanını, il başkanını arkasından hançerlemeye devam et. Sen yine git, o İstanbul'un kaynaklarını, İstanbul'a değil kendi emellerin, kendi geleceğin için çarçur etmeye devam et ama sabret, otuz bir Mart'ta senin o eş genel başkanını da, seni de süresiz tatile yollayacak bu millet. Rekor oy iddiası. Kurum, İstanbulluların beş yıldır çektikleri çileyi de göz önünde bulundurup hizmetin ve eserin adresi olan AK Parti ile Cumhur İttifakı'nı otuz bir Mart'ta rekor bir oyla seçeceğini dile getirdi.
Murat Kurum, hiç kimsenin kendilerini polemik yaparken bulamayacağını kaydederek, bizi arayanlar temel atarken, açılışlar yaparken, gençlerimiz için yeni ofisler, yeni işyerleri kurarken bulacak. Bizi hiçbir zaman kirli pazarlıkların, iftiraların, dedikoduların arkasında bulamayacaklar. Biz hep millet için yapan, millet için üreten tarafta olacağız. Hiçbir zaman sözünü yiyenlerin tarafında olmayacağız, hep sözünü tutanların tarafında olacağız şeklinde konuştu.